Merhaba arkadaşlar, Masa Masa Hoca kanalına hoş geldiniz. Sodaman ile karşınızdayım. Cyberpunk, Mermi Cehennemi, aksiyon roguelike tarzı bir oyun kendisi ve bir Türk yapımı. Yayıncısını Gamedevist, Sinan abinin kurduğu şirket biliyorsunuz. Geliştiricisi Tape Corps. 17 Şubat 2025 tarihinde piyasaya sürüldü. Şu an erken erişimde kendisi. Ve şöyle söyleyeyim size, oyun gerçekten çok güzel.
The Space Agents emerge as Earth's first and only line of defense against the ultimate threat.
Hemen şöyle ufaktan bir giriş yapalım.
Soda Man didn't know it yet, but he was about to change the fate of the universe. Once a cyber thief, a biker, a womanizer, but most importantly, a soda addict, he found himself thrust into a war unlike any other. He had fought in countless battles in the Space Agents. Why would this one be different? But it was.
21 Aralık 2092 Galakka. 3 düşman öldür. Nerede düşmanlar? Burada. Buradaki parçacıkları dinle. Ve Sodaman vurulur.
Struck down, his blood fused with soda and alien tech, his very being merging with his sodas. He was already the best there was. Now he was unstoppable, a god walking among men. Under his soda-powered leadership, they won 1,000 battles. Only one enemy remained, the Commander. And Soda Man succeeded. In the sunset of his glory, with a soda in hand, he retired.
Wolf, this is Mountain. Target in sight. Confirm visual and your weapons free.
Copy that.
Reminder, Wolf, engage with lethal intent. Confirm, kill, and neutralize. Wolf, sit rep.
Wolf, report.
Mountain, abort. I repeat, abort. It's
Life was perfect. For 15 years. Until that damn day, the sodacalypse.
Soda Yamet. Ah, bunu bilmiyorum işte.
The sodas lost their fizz. They were no more. His world came crumbling down. Blinded by vengeance, he swore that whoever was responsible would pay. Somewhere out there, sodas still existed, and he would find them and take his revenge.
Soda Man. Selam dostum. Bir soda açar pop. Sodaman'ı 4 çocukluk arkadaşı olarak geliştirdik. Neden? Çünkü sigara bağımlısı arkadaşımız bu bağımlılığından kendisini bu sefer de sodalara bağımlı yaparak kurtarabilmişti. Biz de buradan bir evren kurmanın oldukça havalı ve komik olacağını düşündük. Sodaman'ın doğuş hikayesi işte buydu. Bu bir erken erişim oyunu ve fikirlerin çok önemli. Lütfen oyunla ilgili görüşleri bizimle adresinden paylaşmayı unutma. Ek olarak soda içerken selfie koyarsanız fikirleriniz çok daha fazla dikkate alınabilir. Afiyet bal soda olsun. Olsun. Kate ile konuş. Sonra Amiral ile konuş, Sofia ile konuş, Teoman ile konuş. Bu Kate. Konuşalım Kate'le.
Figured your weapons could use some improvement. Hope you don't mind a little feminine touch.
Umarım. Hayır, dert etmem.
The FACT, huh? Straightforward enough.
Fully automatic cap thrower. It's an automatic rifle. Reliable, no frills. Good for starting out, but don't get too attached.
Standard and effective. It gets the job done.
R dediğimizde cephaneliğimiz açılıyor. Tabi satın alamıyoruz çünkü paramız yok. Neyse, Kate'le konuştuk. Teoman'la konuşalım. Teoman'cığım.
Old friend, how's your new cybernetic liver holding up? Let me know if you need more upgrades.
Tamamdır.
Like the old days, huh?
It's been a while.
Göz. Mide. Vay vay vay. Sofia.
Soda Man, we learned the cause of the sodacalypse.
Who?
Kimmiş?
More like what? The space agents named it Entity X. We don't know what it is yet. All we know is he is the reason for the sodas losing the fizz, and he's raising an army.
Raising an army, huh? The commander did the same.
I'll end this Entity X, or whatever the number its name.
We don't know where it is yet, but I'll be searching. Like Admiral said, first you need to get down to Crystal Heaven and collect sodas for your powers. The space agent's ship must have taken damage from the planet. Be prepared for anything.
Anything comes between me and my
Adam hiç acıması yok yine.
Soda Man. The space agents were collecting sodas after the sodacalypse. There is a planet below, called Crystal Heaven.
And the
The ship is in the star system somewhere, though not located yet. While you collect the sodas scattered all over the planet, we
Güzel. Operasyon için amirle etkileşime geç. Kristal Cennet. Risk 1, risk 2, risk 3. Başlayalım. Başlayalım. Atılma, nişan alma. Tabii. Silahlarımızı kaybettik. Her şeye baştan başlıyoruz. Hadi bakalım. Geliştirerek kendimizi. Bas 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 bas. As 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 as. Soda Man. Warp Baronu. Zaza suyu. Saldıran daha çok hasar verir ve zehir etkisi uygular. Ölen düşmanlar etrafa mermi saçabilir. Bu mermiler düşmandan sekme ve delme uygulamaz. Hasar uygular. Mermi hasarı. Aa, güzel. O zaman bunu alalım.
Rookie.
Şuradan paramızı alalım. Bir geliştirme daha. Hadi bakalım, göster kendini. Konuşlandırma. En yakın düşmana bir elektrik diski fırlatarak hasar ve belli alanlarda zincirleme yıldırım oluşturur. Pasif pasif. Ben ekstra bir özellik daha alayım.
Tactical.
Tuhaf bir özellik ama olur. Hiç yoktan iyidir. Oo, sen kimsin? Koca alan.
Pasif pasif pasif. Zırhını arttır, hareket hızını arttır, şansını arttır. Hız arttır abi. Oo, King. Ben gideyim biraz daha güçleneyim. Ondan sonra benim arkamdan gelir. Benim silahı da değiştirmem lazım ya. Bu çok şey yavaş kalıyor. Aa dur lan dur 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 dur. Sakin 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 sakin. Pasif pasif pasif. Yes. Şşş. Birader ne iş? Lan? Öleceğiz ha. Hı. Kendimi güçlendirmem lazım. Dur. Ben bir alayım. Valla kıyıdan döndük ha. Oo, bunun da kraliçesi geldi. Ne güzel İstanbul be. En yakın düşmana bir elektrik diski fırlatarak hasar verir. Tamam. Bu ne? O pasif. Saldırının daha fazla hasar verir. Zincirleme yıldırım tetikleyebiliriz. Saldırına bağlı olarak hasar verir. Zincirleme yıldırım ile vurulan hasar çarpılır. Çarpılsın. Çarpılsın. Gebersin. Benim gidip biraz daha kristal bulmam lazım. Pasif konuşlandırma.
Can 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 can. Can lazım, can lazım, can lazım. 32 param var. Yetmez. Daha fazla. Hı, geldi. Güzel. Güzel güzel güzel. Aynılarından biraz daha, biraz daha, biraz daha. Şöyle biraz etrafı dolaşayım. Lan şerefsizlik yapmayın. Yapma. Hayır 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 hayır. Dayan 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 dayan. Dayan dayan dayan. Ah. Yırttık. Hadi be. Başka türlüsü olmaz zaten. Kate ile konuşalım. Geçip.
Well, that didn't go as planned. Those glowing rocks.
Don't forget the demons from other...
Yes.
Keep your focus. Change tactics if necessary. There is no going.
Take your ileri. Kuşanıldı. Abi bana makineli lazım ya. 200 lira. Operasyon. Devam. Halkayı bul. Evet arkadaşlar, şimdi burada halkayı bul diye bir tane görevimiz var. Ona doğru gidiyorum burada. Halkayı burada buluyoruz çok güzel bir şekilde. Sonra diyor ki halkayı 30 saniye boyunca koru. Şimdi burada hem düşman sayısı halkada gördüğünüz gibi yükseliyor. Belli bir sınır içerisinde tutmamız lazım. Yani 25'in üstünde olmaması gerekiyor. Hem de 30 saniye boyunca halkayı korumamız lazım. Bir yandan onu yapıyorum. Bir yandan da halkayı 30 saniye boyunca korumaya çalışıyoruz. Bir yandan da seviye falan atlıyoruz işte.
Son 5 saniye. Düşman sayısını sınırlı tuttuk. 30 saniye tuttuk.
Right on target.
Şimdi diyor ki 15 dakika boyunca hayatta kal. Bütün mevzu 15 dakika boyunca hayatta kalmak. Onun için ne yapıyoruz? Olayı ben burada biraz ilerletiyorum. Sizin de görebilmeniz için. Hadi bakalım.
Are you all right?
Yes, located the ring for sure. I'll get those soda steel.
Tabi silahlarımızın gücü yetmiyor.
Looks like it's time for an upgrade.
15 dakika boyunca hayatta kalamıyoruz.
Got your gear?
Ama döndüğümüzde Sofia bize bir açıklama yapıyor. Biz Sofia ile konuşuyoruz. Sonra geliyorum ben burada bir silah değişikliğine bakıyorum. Ne yapabilirim falan gibisinden. Arkada da böyle gıcık bir ses var. Onu da kapatmadım şey gibi. Ama tabii buralara keseceğim için bu kısımlar çok çok az duyacaksınız siz. Ondan sonra yeni bir hikaye daha başlıyoruz. Bakalım. Hem 15 dakika hayatta kalacağız hem de bölümü bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacağız. Burada sesi kısıyorum ki daha az arka tarafı duyun diye. Tabii birazdan o ses hiçbir şekilde size kalmayacak. Bakalım 15 dakika bu sefer hayatta kalabildik mi? Görelim. Ve tabii o kadar denemelerin ardından, o kadar deneme, iki deneme, iki kere daha öldüm tabii. Buraya gelesiye kadar, 15. dakikaya gelesiye kadar. Burada da iki tane robotla karşılaşıyorsunuz.
Right on target.
Uaklar denilen robotlar var. Onlarla karşılaşıyorsunuz. Onlar ise ateş topu fırlatıyor. Bizim şu an kullandığımızda aslında yakıyor milleti. Hem yakıyor hem zehirliyoruz. Burada hem onları alt etmeye çalışıyorum hem de sağdan soldan gelen minikleri alt etmeye çalışıyoruz. Tabi 15. dakikayı da böylece geçmiş olduk. Bakın son bir saniye ve diyor ki son tehdidi alt et. Burada da bir son tehdidimiz kalıyor. Alt edeceğimiz. Ama tabi buraya gelmek için ufak bir güncelleme yaptım. Ciğerde bir güncelleme yaptıydım yanlış hatırlamıyorsam. Bir de silahımızı değiştirdim. SRS'e geçtiydim burada. 30 mermiyle çok iyi. Bir de seri atış yaptığınızda, bir de gelen soda özelliklerine arttırdığınızda mermi sayısını çok efektif oluyor. Çok kolaylıklar sağlıyor. Çatır çutur böyle vura vura geçiyorsunuz. Ha bir de şu özelliği ben çok beğendim. Şimdi bu atış özelliği var. Evet, seri atış özelliği var. Ama seri atış özelliğinde bir de geri ittirmeli özellik gelirse o çok güzel oluyor. Düşünsenize 46 mermi geri ittirerek böyle takatır takatır saydırıyorsunuz adamlara. Bir de zarar veriyorsunuz ekstra. Mükemmel oluyor. Burada da olabildiğince işte son 20. dakikada bu arada geliyor.
Right on target.
Son büyük tehdit 20. dakikada geliyor. 20 dakika hayatta kalmamız lazım.
Tabii ilk başta da bu tür oyunlarda ilerlemek veyahut da bir operasyona geçmek o kadar kolay olmuyor. Gerekli güncellemeler var. Sibernetik güncellemeler var. Şimdi onlardan yapmaya çalışıyorum ben burada. Birazcık param var. Optik güncellemesini yaptım. Burada da %100 toplama menzilini arttırıyorum mesela. Onun hemen ardından ne yapıyoruz? Bak mide yapmışım bakın. Gördüğünüz gibi. Sonra gözü yaptım. Orada optik bir güncelleme yaptım. Burada bakıyorum hani ne yapabilirim falan gibisinden. Ama bir şey bulamıyorum tabii. <laughs> Ona devam. Silah. Ve başladık. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldim ben. Ondan sonra dedim ki ya şu madem bu kadar dedim geliştik. Dedim kayda gireyim. Kayda girdim. Son 20 saniye zaten artık gelmek üzereler. Pardon, boss gelmek üzere, gelmek üzere zaten geliyorlar.
Right on target.
Burada bekliyorum yani boss gelsin. Boss yeneceğimden eminim çünkü silahlarım falan gayet iyi. Kartlarım iyi, silahlarım iyi, optik güncellemelerim var. Pardon, sibernetik güncellemelerim var. Her şeyim gayet iyi. Şimdi sadece boss'un gelmesini bekliyorum. Ve burada ve boss'umuz evet teşrif. Teşrif. Heh, teşrif etti sonunda ya. Dedim gelmeyecek galiba. Burada boss'umuzu halletmeye çalışıyoruz. Öldürmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Silahlar, ekipmanlar iyi olduğunda vuruşu çok iyi oluyor. Burada ekstra mesela şeyler çağırıyor böyle. Yaratıklar çağırıyor ufak tefek. Ama hemen tekrar kendisi geliyor. Zaten yaptığı hareketler belli bir noktada tekrara bindiği için bir yerden sonra öğreniyorsunuz neyin ne olduğunu. Ben bazen bir keresinde çok gaza geldim böyle. Yardırıyorum üstüne. Nasıl olsa aldım, öldürdüm diye. Az kalsın öldürüyordu mesela. Burada da asit bırakıyorum. İleriye doş atarak. Ve boss'umuzu hallediyoruz böylece. Görevi de tamamlıyoruz. Şu etrafımızda dönen ateş topları mesela çok iyi. Yakında düşman olduğu zaman direkt üstüne atıyor düşmanlar. Tak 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 üstüne atıyor.
Bence gayet güzel bir bölümdü. Zorladı. Bayağı bir zorladı. Bayağı bir oynadım. 6 defa falan öldüm. Bu 7. oyunda işte kazandık. Boss'u hallettik.
Stay sharp, soldier.
Evet arkadaşlar, işte Sodaman'de böyle bir oyun. Türk yapımı gayet hack and slash, aksiyon, roguelike, mermi cehennemi dediğimiz gayet güzel, güzide bir oyun kendisi. Benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.